Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'a yeni video atmaya karar verdim. Gerçi kendim karar verdim. <clears throat> Bugün bir ay sonrasına gidiyoruz. Yani en son doğum yaptığım videosunu attıktan sonra Toca Boca o şeyin arasına bir tane video girmişti. I Am Cat adında. Şimdi Toca Boca'ya devam ediyoruz. Şu şekilde. Hastanede bir ay kalmış ve bugün eve gelmişler. Eve gelmişler ve bir hafta geçmiş. Oradan devam edeceğiz. O zaman evimize girelim. Çok özledim çünkü ben. Ay, kahvaltıyı hazırladım. Şimdi gideyim de bizimkileri uyandırayım. Bugün bebeklerin hastaneye götürmüştüm. Onları da dağılmaya gideceğim. <laughs> Üf, daha çok işim var. Neyse, Allah'tan çocuklarımı artık eve getirebileceğim. Yukarı çıkayım artık ya. Neyse. Çocuklar hadi uyanın, kahvaltımız hazır. Ay, sabahım olmuş ya. Anne ne oldu bizi uyandırıyorsun? Bu arada arkadaşlar ben karakterlerimi de değiştirdim, haberiniz olsun. Ne oldu anne, niye uyandırdın bizi? Evet, ne güzel mışıl mışıl uyuyorduk. Çocuklar kahvaltı hazır oldu. Aa, öyle mi ya? Anne keşke biraz geç hazırlasaydın kahvaltıyı. Ne yapsaydım kızım? Kahvaltıyı 11'de mi hazırlasaydım? Yuh, yani biraz fazla oldu ama. Neyse hadi giyinin giyinin. Tamam giyiniyoruz be. Kızma hemen. Ne. Anne lip balmımı sürebilir miyim? Sür. Hı, tamam, çok güzel oldum değil mi? Çok güzel oldum. Hı hı. Ya siz asansöre gidin, ben geliyorum. Tamam. Koş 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 koş. Koltuğu ben kaptım ya. Tamam hadi geç otur. En iyisi ikimiz de oturmayalım. Evet, annem otursun oraya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da video çekiyoruz. Çünkü neden olmasın. Şimdi kahvaltı hazırladım. Çocukları uyandırdım ve kocamı uyandırmaya gideceğim.
Anne video mu çekiyorsun? Evet video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Durun ben de şöyle oturayım. Biz zaten senin için oturmadık. Evet anne. Teşekkürler. Bugün kardeşlerimizi almaya gidecek miyiz? Gideceğiz tabii ki. İkiz kızlar yalnız kalmazsın değil mi? Yo, ben kız kardeşlerle iyi anlaşıyorum. Evet tamam. Evet. Baba uyan. Şş, bağırmayın. Baba uyan artık ya, sabah oldu. Evet baba uyan. Ne oldu çocuklar, beni uyandırdınız böyle? Ya baba sabah oldu, kahvaltı hazır. Sen hala uyuyorsun. Ne? Ne diyorsun sen? Ya çocuklar sen onlara takılma, onlar da yeni uyandılar. Kahvaltı hazır mı cidden? Yo hazır değil, 10 dakikaya hazırlıyorum. Evet hazır, hadi kalk. Tamam kalktım kalktım. Abi zahmet giyineyim çıkın. Tamam çocuklar hadi asansöre gelin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Tamamdır. Şimdi aşağı inebiliriz. Evet çocuklar hadi biraz hızlı olun, kahvaltımızı yapalım da hemen gidelim. <laughs> Sen benden daha heyecanlısın sanırım. Ne heyecanı, öleceğim şimdi. Tamam giyeyim. Ben telefonumu bırakayım. Kucağıma gelin siz. Yerinde dur. O seni bulur yer. <gasps> Anne kahvaltı mükemmel. Gerçekten mükemmel bu arada. Ay çatal kaşıkları unutmuş muyum? Durun getireyim şimdi. Neredeler ya? Aa nereye koydum ben onları? Evet getirdim, oturabiliriz. Yeah. Çatal. Oy alayım şöyle. Anne ben zeytin sevmiyorum. Alın şunu önümden ya. Aa cidden zeytin sevmiyor musun? Ya anne alın şunu önümden. Tamam kızım, aldım önünden. Sen şöyle yapalım olur mu? Heh, şimdi daha iyi oldu. Üf, kızım. Niye böyle oldu ki şimdi? Ben sevmiyorum zeytin. Tamam kızım anladım, sevmiyorsun. Ya senin önüne koymam. Dur kız oğlum ben geçeyim. Geç anne. Bir dakika. Bir şey karıştı ya.
Hadi herkese afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Hadi ben doydum. Kamerayı da alıyorum. Al al. Evet arkadaşlar, ben size bir merhaba bile diyemedim. Kusura bakmayın. Her neyse. Bir dakika, ben doktoru arayacaktım. Alo doktor bey. Buyurun. Çocukları bugün almaya gelebilir miyiz? Şu anlık gelebilirsiniz gibi gözüküyor. Tamamdır, gelelim o zaman. Gelin, tamam. Tamam, gelebilirmişiz. Şu televizyonu açalım da televizyon. Yemeği yedik. Ben de topladım. Ben üstümü değiştirmeyeyim ya. Değiştirme, ben de böyle geleceğim zaten. Ben bir çanta manta da alsam mı? Bence alma. Üf, hiç uğraşamam vallahi. Ama yine de alacağım diyorsan sen bilirsin. Ben bir alayım ya çantadır. Her ihtimale karşı bir tane çanta alayım. Cüzdan da alalım. Şunu alayım. İstersen sen de telefonunu koy içine. Tamam. Hı, tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Orada görüşürüz. Evet hanımefendi, ben çocuklarınızı getireyim. Tamam, biz burada mı bekleyeceğiz? Evet, burada bekleyin, ben getiriyorum. Çok heyecanlıyım. Çocuklar sanki onları hiç görmediniz. Ne bileyim baba ya, karışmayın canımıza, Allah'ını seversen. Ben gidiyorum. Evet. <gasps> Ay, çok sevimliler ya, çok sevimliler. Evet ya, çok sevimliler. Kucağımıza alabiliyor muyuz? Tabi tabi. Tutun şunu çocuklar. Tutalım anne. Ay canım ikizlerim ya, çok tatlılar gerçekten. Artık eve gidebilir miyiz cidden ya? Tamam gidelim anne. Evet gidelim. Tamam arkadaşlar, ben daha bunlara alışacağım şey olacak. Ondan dolayı alıştığımda da video çekelim. Ondan dolayı görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.